Manşete hoş geldiniz. Tam ekran açtım ki daha iyi görülsün. Beyaz Saray'da enteresan bir tanıtım, ürün tanıtımı oldu dün. Trump bir numaralı destekçisi ve kampanya dönemindeki finansörü Elon Musk'ın Tesla'sına adeta can suyu verircesine beş Tesla'yı Beyaz Saray bahçesinde sergiledi. Bir tanesini aldı, filosuna kattı ve Elon Musk'la birlikte bir ürün tanıtımı yaptı. Alın bu arabaları dedi. Elon Musk da aynı tanıtımda Amerika'daki satışları ikiye katlayacağız dedi. Yani bir yönüyle e, dünyada bizi boykot edebilirler ama Cumhuriyetçilerin desteğiyle Amerika'da var olmaya devam edeceğiz demeye getirdi. Bunun ayrıntılarına bakacağız. Bambaşka enteresan gelişmeler de oldu. Şimdi şunu söylemeyin. Artık bu noktadan sonra yeni bir paradigma var. Ve e, şuna katılıyoruz, buna katılmıyoruz. İşte efendim evrensel açıdan şu doğrudur, bu değildir. Etik açıdan, ahlaki açıdan. Elbette bu konudaki duruşlar belli. Geriye doğru yaptığımız binlerce yayında bunları konuştuk. Fakat bambaşka bir paradigma var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bir başka değişiklik de şu, işte ticaret savaşları ve biz derken onu kastediyorum. Erdoğan dün yaptığı açıklamada kimsenin altını çizmediği, dikkat çekmediği bir konuya temas etti ve Suriye'de yapılan anlaşmayı bir yönüyle kabullendi, onayladı. Suriye'deki anlaşmanın onaylanması ne demek? O anlaşmanın altında iki tarafın imzası var. Şam yönetimiyle S D G güçlerinin komutanı Mazlum Kobani, Ahmet Eşşara ile Mazlum Kobani'nin, Mazlum Abdi'nin imzaları var. Ee, Kuzeydoğu Suriye'de Kürt yönetimiyle Şam yönetiminin yaptığı anlaşma. Silah bırakma falan yok o anlaşmada. Bir takım esaslar üzerinde dün de detaylı olarak anlattım. Bir mutabakat var. Erdoğan bu anlaşmayı kabullendi, onayladı. Dün varılan mutabakatın eksiksiz uygulanması Suriye'nin güvenliğine ve huzuruna hizmet edecektir dedi. Bunun da kazananı Suriyeli kardeşlerimizin tamamı olacaktır dedi. O tamamı içerisinde Kürt bölgesi de var. Yani bir yönüyle Mazlum Kobani yönetimindeki Suriye Demokratik Güçlerini, Y P G'nin ana omurgasını oluşturduğu Suriye Demokratik Güçlerini de bir yönüyle tanımış oldu. Onaylamış oldu. Çok baş döndürücü bir biçimde sabahtan akşama gelişmeler seyrediyor ve özellikle Devlet Bahçeli'nin P K K kurucu önderi dediğini de unutmayalım Abdullah Öcalan için. Haliyle ezberler, devlet ezberleri bozuluyor, devlet ezberleri değişiyor. Bir yönüyle de e, bu ezberlerle yürüyen e, mahalle basını afallıyor.
Ve o ezberleri kullanmaya devam ediyorlar. Terör örgütü, şu bu neyse, şu uzantısı, bu uzantısı filan gibi kelimelerle, laflarla. Bütün bunların hepsini önemsemek ve alt alta not etmek gerekiyor. Bugün e, Suriye'de Dürzilerle de anlaştılar. Birazdan onu da anlatacağım. Suriye'de Irak benzeri bir yönetim şekilleniyor. Irak Kürdistan'ı var. Irak'ın kuzeyinde bir Kürt yönetimi var. Türkiye onları tanıyor. Başbakan düzeyinde, başkan düzeyinde Barzani ile, Talabani ile ve onların devam eden neslinden temsilcilerle oturuyor, müzakere ediyor. Kırmızı halılarla Ankara'da ağırlanıyorlar. Türkiye'den oraya heyetler gidiyor filan. Bir sürü şey oluyor. Bütün bunlar olurken benzer bir şekillenme Suriye'de de oluyor. Irak'takine benzer bir şekillenme oluyor Suriye'de. iki bin üçten e, A B D'nin Irak işgalinden sonra yaşanan gelişme yirmi yıl sonra yaklaşık Suriye'de oluyor. Bu defa H T Ş eliyle. H T Ş de çok arzu ettiği, ne bileyim böyle hedeflediği için değil, buna mecbur kaldığı için. Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın ve Almanya'nın garantörlüğünde oluyor bunlar ve Türkiye'de buna evet dedi. Elbette bu Öcalan'ın çağrısı, Dem Parti ile götürülen bir barış süreci, İmralı turları falan bundan bağımsız düşünülmemeli. Ama bir yönüyle de münferit düşünülmeli. Yani Türkiye bir yönüyle de Irak'takine benzer bir şekillenmeye, şekillenmenin Suriye'de olmasına, Suriye'de hayata geçirilmesine evet demiş oluyor. Böyle bakın. Türkiye Suriye'nin içinde, Afrin'de, ne bileyim işte Özgür Suriye ordusuna verdiği destek, Fırat'ın doğusunu Kürtler kontrol ediyorsa batısını da Türkiye ordusu destekli güçler kontrol ediyor. Herkes her şeyin farkında. İşte bu da Marco Rubio'nun bu anlaşmaya, yani Şam yönetiminin Mazlum Abdi önderliğindeki Suriye Demokratik Güçleriyle anlaşmasına, mutabakatına, mutabakatı üzerine paylaştığı mesaj. Fakat birkaç şeyin altını çizmiş, önemsiyorum. Suriye geçici otoriteleri diyor birkaç kere açıklamasında. Anlaşmayı memnuniyetle karşılıyoruz. Şam'daki yönetim için Suriye geçici otoriteleri diyor. Yani hala diyor biz sizinle ilgili e, tam hükmü vermiş değiliz. Bir çekince var. Devamla mezhepsel olmayan bir yönetişimi temsil eden siyasi geçiş. Bu diyor Alevi katliamını e, Batı Suriye'de gördük, not ettik, izledik. Çok tehlikeli bir gidişti bu e, ve bu bizim hesaplarımıza da uymuyor. Yanlış yaptınız ve Şam da zaten o yanlıştan geri döndü. Bir takım açıklamalarla falan durumu revize etmeye çalıştı. Ancak Şam'ın durumu, Şam'ın kodları belli. H T Ş'nin kodları belli. H T Ş bütün cihatçıları, geriye doğru El-Kaide unsurlarının hepsini yönetime getirdi. Ahmet Eşşar'a başta kendi olmak üzere belli e, ne bileyim ünvanlar verdi, komutanlıklar verdi, makam, makamlar verdi, bakanlık koltuk, hepsi El-Kaide uzantıları. Başındaki isimler, geriye doğru sicilleri belli.
Yani Nusay, Nusayrileri katledin, ne bileyim Alevileri işte katledin, tırnak içinde söylüyorum işte onlar Alevi domuzları katledin falan diyen insanlar, buna fetva veren insanlar. Ondan dolayı zaten Batı Suriye'de hala da devam eden Lazkiye, Tartus merkezli katliamlar yaşandı. Hala da devam ediyor. Ayın on biri itibariyle gene yüzlerce Alevi katledilmiş, öldürülmüş. Yani Şam da tam kontrol edemiyor. Durun dedi ama Şam'a bağlı güçler devam ediyorlar. Çekilirken bile öldürerek çekiliyorlar. Devam ediyor. Mezhepsel olmayan bir yönetişim vurgusu var. Marco Rubio da Amerikan Dışişleri Bakanı'nın paylaştığı mesajda izlemeye devam edeceğiz diyor. Sarıyla işaretledim önemli satırları. Ölümcül şiddet endişe verici. Alevi katliamına gönderiyor, gönderme yapıyor ve not ediyoruz diyor. Evet. Yani bunu da biz not ettik manasına. El Cezire'nin haberine göre Dürzilerle anlaştı. Ahmet Eşşara, Kürtlerden sonra Suriye'nin güneybatısında Süveyde Valiliği temsilcileri Ahmet Eşşara ile e, Dürzilerin çoğunlukta olduğu bölgenin Suriye devletine tam entegrasyonunu öngören bir anlaşmayı kabul etmişler. Buna göre e, Süveyda Askeri Konseyi'ne bağlı Dürzi askeri ve diğer güvenlik birimleri Suriye İçişleri Bakanlığı'na entegre edilecek, polis güçleri yerel halktan oluşacak ve e, Suriye hükümeti Süveyda valiliğinden olması gerekmeyen, yani bir vali ve bir emniyet müdürü atayabilecek. Yani böyle bir şey var. Bakalım o iş nereye gidecek. Eş zamanlı olarak Ukrayna ile bir barış masası kuruldu. Müzakere masası daha doğrusu Riyad'da. Cidde'de, özür dilerim Cidde'de gerçekleştirildi toplantı. A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı ile Dışişleri Bakanı vardı bu toplantıda. Önceki toplantı Riyad olduğu için dilim sürçtü ama Cidde'de oldu bu defa. Gene Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı, Suudi Arabistan Ulusal Güvenlik Danışmanı, Ukrayna Dışişleri Bakanı, Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkanı bir araya geldiler ve öncelikle bir ateşkesten başlayarak, işte burada da şey var, otuz günlük bir ateşkes sağlandı. Ee, tam ateşkese Ukrayna evet dedi. Ee, A B D askeri yardıma ve istihbarat paylaşımını yeniden başlatma sözü verdi, demek ki kesmiş. Rusya'nın bu teklife ne cevap vereceği bekleniyor. Ee, ve Putin daha önce kısa süreli ateşkese sert çıkmıştı. Bakalım Putin bu defa ne diyecek deniyor. Yani gözler Putin'de. Daha doğrusu Beyaz Saray'la Putin arasındaki mutabakata, yani Beyaz Saray'la Putin arasında gerçekten bir mutabakat var mı yok mu, bunu anlayacağız önümüzdeki süreçte. O arada Suudi Arabistan öne çıktı bu görüşmelerde. Zelenski Suudi Arabistan'daydı. Yani heyetinden isimler or, e, Cidde'de görüşmeyi gerçekleştirdiler ama devlet başkanı düzeyde Veliaht Prens'le görüştü ve Riyad'daydı e, Zelenski. E, şey öne çıktı. Bin Selman öne çıktı. E, İki kritik sonuç öne çıkıyor. Özellikle bu Suudi Arabistan'da olması ve Suudi Arabistan'ın ev sahipliği yapması Ukrayna barışına. Savaş sonrasında yeniden inşa sürecine destek verecek Ukrayna'da güvenlik, enerji, altyapı alanlarında. Ayrıca kalıcı barış için e, olası güvenlik formatları konusunda da Ukrayna'ya ciddi destek sunmuş. Suudi Arabistan'ı öne çıkaran bir gelişme oldu. Ukrayna barışı ya da barış görüşmeleri diyebiliriz. Zelenski bir mesaj paylaştı. Ben yayına hazırlanırken de gene bir e, mesajı vardı ama aynı çerçevede e, Trump'a teşekkür etti e, ve e, otuz günlük tam geçici ateşkesi e, savundu. Olumlu bir adım olarak gördüğünü belirtti ve artık dedi Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'yı da aynı adım atmaya ikna etmesi gerekiyor. Rusya kabul ederse ateşkes derhal yürürlüğe girecek dedi. O da Amerika'yı Rusya'ya yönlendirdi. Yani sizin aranızda bir diplomatik kontak var. Siz de artık bunu Rusya'ya Rusya'yı ikna edersiniz demeye getirdi. Polonya Başbakanı Türkiye'ye gelecekmiş, ayrı bir konu ama iki bin yirmi altıdan itibaren her yıl yüz bin erkeği gönüllü olarak yedek asker olarak eğitmeye başlayacak. Muazzam bir bütçe ayırdı, silahlanıyor, ordusunu güçlendiriyor. Özellikle Rusya tehdidine karşı Polonya İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkardığı derslerle de elbette NATO için, NATO içinde en yüksek savunma harcamasına sahip ülke pozisyonuna geldi. Gayri safi, safi yurt içi hasılasının yüzde beşine kadar bir savunma bütçesi ayırmak istiyor ki bu zaten Amerika'nın Avrupa devletlerine koyduğu hedefti. Amerika'dan bağımsız olarak Polonya zaten bu hedefi koydu kendine ve bunu yapıyor. Evet. Yedek, yedek asker sistemiyle de bir savaş hali olduğunda hızlı bir mobilizasyon gerçekleştirmeyi öngörüyor. Evet. Polonya Avrupa'da gerçekten bu konuda en açık ara hızlı adımları atan ülke oldu. Şimdi e, Trump'a geçelim. E, bu biraz önceki grafiği birazdan ekrana getireceğim, beyinle ilgili önemli. Yani e, yayının sonunda. Trump e, Kanada'dan ithal edilen çelik ve alüminyum ürünlerine e, uygulanacak gümrük vergisini yirmi beşten elliye çıkardı. Bu da büyük bir depreme yol açtı. E, Kanada'nın A B D'ye sağladığı elektriğe yüzde yirmi beş tarife uygulamasına misilleme olarak geldi bu. Ontario eyaleti yakın eyaletlere e, bu şekilde bir e, artış e, uygulayacağını açıkladı. E, borsalar e, keskin biçimde çakıldı ve e, çelik ve alüminyum hisseleri de yükseldi. Büyük bir ticaret savaşı yaşanıyor A B D ile Kanada arasında. E, artık tarifeleri, e, gümrük tarifelerini Trump ekonomik bir kalkınma aracı değil, e, adeta piyasalarda paniği tetikleyen bir risk faktörü olarak öne çıktı. Ve belki de Trump resesyonu, yani ekonomik durgunluğu satın aldı, bilmiyoruz. Yarın öbür gün buna belki de bir gerekçe üretiyor, bilmiyoruz.
Ontario'nun elektriğe yaptığı zamla e, başlayan bir misilleme savaşı bu. E, Kanada'nın bir kere daha A B D'ye katılması gerektiğini söyledi. Onlarca kere söylediği gibi elli birinci eyalet olsun diyor. İşte Dow Jones'ta, Nasdaq'ta düşüşler oldu. Ekonomistler durgunluk riskine dikkat çekiyor. Başta da söyledim, Trump zaten bunu satın almış gibi görünüyor. E, vergilerin uzun vadede Amerikan üretimini teşvik edeceğini savunsa da Trump, yatırımcılar açısından bir güven kaybı söz konusu. İşte Ontario eyaleti, işte Göller bölgesinin Amerika'daki hemen kuzeyindeki eyalet e, Kanada'da ve Kanada sınırın ötesindeki Amerikan e, şey Ontario eyaleti sınırın ötesindeki Amerikan eyaletlerine elektrik sağlıyor. İşte bunu artırdı. Bunun artırması üzerinde Trump misilleme yaptı. İşte Minnesota, Wisconsin, Michigan gibi eyaletler var. Yani esasen niye bu işler oldu diye düşünmeden de edemiyor insan. Yani Kanada ile Amerika arasındaki sınır yok gibi bir şey. Gene Meksika ile de öyle sıfır ticaret, e, yani e, herhangi bir kota yok, herhangi bir vergi yok. Neyse gümrük vergisi yok, tarifesi yok. Muazzam bir geçişkenlik varken Trump bir anda e, buldozerle girdi bu konuya ve büyük bir çalkantı yaşanıyor ve elbette bu e, piyasaları da doğrudan etkiliyor. Şimdi Türkiye'ye ne olur? E, ticaret savaşları ve, ve biz derken biraz da onu anlatayım. yüzde yirmi beş ek vergi planı var A B'ye. Henüz bu olmadı. A B de kendi bir takım şeylerini geliştiriyor. Yani buna vereceği cevapları geliştiriyor. Onu bilmiyoruz ama muhtemelen misilleme yapacak Avrupa Birliği de. Fakat bu da geldi geliyor eli kulağında. Belki iki Nisan'dan sonra olacak bu. Çünkü iki Nisan'a kadar Kanada ve Meksika vergileri bir süre ertelenmişti. Ee, Avrupa'ya, Avrupa ile ihracatına dolaylı zarar verebilir. Ancak kimi sektörlerde Amerikan pazarına Türkiye doğrudan açılabilir. Yani bir rekabet avantajı olabilir. Burada e, alt alta sıralamaya çalıştım. E, Türkiye'nin ihracatının yüzde otuzu Avrupa Birliği'ne, otomotiv, kimya, tekstil gibi sektörlerde A B D pazarında e, Avrupalı rakiplerin yerini alabilir Türkiye. Herhangi bir yaptırım, herhangi bir vergi, e, gümrük vergisi olmazsa. E, A B üzerinden Amerika'ya ihraç edilmiyor çünkü bunlar. Doğrudan Amerika'ya ihraç ediliyor. Çünkü bir yumurta krizi, krizi vardı. Birazdan bakacağız. Orada da Türkiye'den üreti, Türkiye'de üretilen yumurtaların Amerika'ya ihracı filan gibi konular söz konusuydu. Grönland'a bakalım. Grönland'da Amerika'nın gene kuzey e, ne bileyim buz dairesinde e, yani e, kürenin, dünya küresinin e, kuzey kutbuna yakın bölgesinde e, güvenlik ve strateji anlamında hakim olma stratejisinin bir parçasıydı Grönland'ı ele geçirme veya Grönland'da Grönland'da da bir eyalet bayrağı asma meselesi Amerika açısından. Ee, orada bir e, seçim oldu ve Merkez Sağ Demokratit Partisi seçimleri kazanarak bağımsızlık sürecinde yeni bir dönemin kapısını araladı haberleri var. Bu şu manaya geliyor. Bağımsızlığa destek veren parti, bir pa- veren parti seçimi kazanmış görünüyor ve bağımsızlık yanlısı partiler parlamentoda çoğunluğu elde etmiş görünüyorlar. Haliyle bu Grönland'ı alacağız diyen Trump'ın tezleriyle çok fazla örtüşmüyor. Bağımsızlık yanlısı bir partinin Grönland'da seçimi kazanması. Bu sadece Amerika'dan bağımsızlık değil, yani Danimarka'dan bağımsızlığı savunan. Çünkü Grönland belli konularda Danimarka'ya bağlı. Grönland'da tam bağımsızlığı savunan bir partinin iş başına gelmesi. White House, Beyaz Saray kendi resmi hesabından yumurta fiyatları ile ilgili bu paylaşımı yaptı. Trump döneminde diyor işte ucuz yumurtaya kavuştunuz. Yani öncekinden daha şeye indi. Daha alınabilir seviyelere indi. İş bu noktaya geldi. Yani e, ticaret savaşlarında Beyaz Saray'dan bir yumurta e, paylaşımına kadar indi. Yumurta ücretleri neredeyse iki dolar düştü filan diyerek ki bu diyor işte Trump döneminde e, en düşük seviye. Bir başka konu baykuş tartışması. İlginç tartışmalar var Amerika'da. Bu dünyanın diğer geri kalan tarafı için e, şaşırtıcı olabilir ama Trump yönetimi e, istilacı çizgili baykuşları vurmak için bir nokta üç milyar dolarlık bir planı hayata geçirmeye çalışıyor. Kongre ise hem maliyetinden hem de e, yönteminden dolayı kaygılı. Yani otuz yıl sürecek itlaf planı kapsamında dört yüz elli bin çizgili baykuş öldürülecek. Bir baykuşun öldürülmesinin maliyeti de üç bin dolar. Bununla da nesli tükenmekte olan benekli baykuşlar istilacı türden korunacak. Böyle bir tartışma var Amerika'da. Peki iki fotoğraf var solda. Hangisi istilacı, hangisi işte ne bileyim nesli korunması gereken baykuş türü? Yani hangisi benekli, hangisi çizgili? Söyleyeyim, üstteki benekli baykuş, alttaki çizgili baykuş. Baştaki görüntüyü e, tekrar vereyim ve bu Beyaz Saray'daki bu gerçekten ürün tanıtımına ürün, ürün tanıtımına şaşırıyor insan. Ama dedim ya daha neler göreceğiz. Ee, Elon Musk yanından oğlunu da ayırmıyor. Hemen her devlet zirvesinde, devlet tanıtımında, devlet töreninde oğlu yanında. Bilmiyorum yani neden böyle yapıyor, ayrı bir konu. Ama belki oğlunun tanıklık etmesi için, belki tarihe kayıt düşmek için ya da ne derseniz. E, o arada takım elbise, e, kravat takmıyor. Zelenski'yi eleştirenler Elon Musk'a bir şey demiyor. Başında bir şapkayla sürekli e, başkanın yanında, ne bileyim Beyaz Saray'da, Oval Office'te, şurada burada. Zelenski'ye neden takım elbise giymiyorsun <laughs> diyenler e, Trump'a şey özür dilerim Elon Musk'a bir şey demiyor. Elon Musk burada e, Trump yönetiminin harika politikalarının sonucu olarak Tesla önümüzdeki iki yıl içinde A B D'deki araç üretimini iki katına çıkaracak dedi. Fakat şu yorum verilmedi. Yani Avrupa'da e, hem Tesla hisseleri Amerika'da düştü, hem de Avrupa'da artık üreticiler, şey tüketiciler Tesla'dan uzaklaşmaya başladılar. Mevcut Tesla'dan kurtulup, mevcut araçlarından kurtulup bir daha da bu araca yatırım yapmak istemiyorlar veya bu araca binmek istemiyorlar. Elon Musk'ın ne bileyim yayılmacı tutumundan dolayı ve işte paylaştığı tweetler, mesajlardan dolayı, yaptığı nazi selamından dolayı falan. Yani bir yönüyle Tesla'da bu açığı başkan marifetiyle Amerika'da kapamayı amaçlıyor. Fakat enteresan bir şey, görüntülerde Elon, e, Trump'ın elinde tuttuğu notlar e, fotoğraf karelerine yansıdı. Burada yani başkanlık kürsüsünden ürün tanıtımı derken ezbere söylemiyorum. E, Elon Musk'la birlikte düzenlediği bu şeyde eline tutuşturulmuş olan notlarda notlarda bir Tesla satış broşürü adeta. Orada işte Tesla'nın e, Model X, ne bileyim Model S, Model Y gibi neyse modellerinin fiyatları, renkleri falan yazıyor. Detaylarıyla beraber. Fiyatları var, özellikleri var, üretim verileri var ve bunların hepsini okudular orada. Yani Beyaz Saray bahçesinde bunların hepsi okundu. Bu şu çok net ki alttaki yorum benim. Trump Musk hattı yalnızca siyasi değil, ticari ve üstelik fazlasıyla aleni. Aynen öyle. Hem ticari bir e, ittifak hem de aleni, artık bunu göstere göstere yapıyorlar. E, işte politikacılar bu işlere girer girmez. Başkanın böyle bir misyonu vardır yoktur. Dedim ya, bütün bunların hepsi artık e, hikaye. Gazete Duvar kapanmış, üzüldüm. Ben de çok yararlandığım, özellikle yorum yazarlarından yararlandığım bir internet sitesiydi. Galiba finansörüyle arada problem çıktı. Keşke yaşasa, keşke bir başka finansör devreye girse ve özellikle yorumcuları orada yaşatılsa, yorumlar devam etse. Peki akla da gelen şu, Gazete Duvar kapanınca arşivi ne olacak? Arşivi devam edecek mi? Yani bir, bir şey kapanınca arşiviyle beraber gitmesi de çok kötü. Radikal'in arşivini sildiler mesela. Bir süre tuttular, sonra sildiler. Duvarın arşivini de önemsiyorum. Bakalım iş nereye gidecek? Özgür Özel, geçen sene bin üç yüz yetmiş liraya kurulan iftar sofrası bu yıl iki bin beş yüz otuz lira diye pankartla grup konuşması yaparken bu grup konuşmasındaki ifadeleri Erdoğan'ı öyle rahatsız etti ki Özgür Özel artık hakarete varan kelimeler sıraladı. Ben yayına hazırlanırken parti içinde sıkıştıkça daha zehirli, daha sorumsuz, çirkin bir dile sarılıyor. Ee, ne bileyim e, zavallı birisi filan dedi. Ee, Özgür Özel'e. Neyle alakalı olduğunun bir önemi yok. Ancak bu konu e, gerçekten e, Türkiye muhalefeti açısından da şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz yönüyle önemli. Halk T V'de de tartışmalar var. Halk T V konusuna girmedim. İçinde de değilim, bilmiyorum. Ama özellikle son bir aydır, birden bir aydan uzun bir süredir Genel Yayın Müdürü Suat Toktaş'ın tutuklanmasından hareketle orada yaşayan sarsıntı zannediyorum başka böyle artçı sarsıntılar da beraberinde getirdi ve bir grup isim ayrılmış galiba patrona tepkisinden dolayı. Dünya tıp tarihinde bir ilk, biliyor musunuz? Avustralyalı hasta tamamen yapay kalple yüz gün yaşayıp hastaneden yürüyerek taburcu oldu. Bu şu anlama geliyor. Yapay kalple yaşayacaksınız anlamına gelmiyor. Elbette bu geliştirilip yapay kalple bir yaşamda söz konusu olabilir. Ancak e, kalp nakli beklenene kadar ki süre uzatılmış oldu. Altta da detaylar var. Bu yönüyle önemsiyorum. Önemli bir gelişme. Peki beyinle ilgili konu neydi? Biraz evvel yanlışlıkla ekrana gelen. Yeni ortaya çıktı ki, bunu da çok önemsiyorum. Beyin ne kadar kullanılırsa o kadar gelişiyor. Buna e, nöroplastisite deniyor. Yani sinir sisteminin şekil değiştirmesi, biçimlenmesi, esnekliği, yani basitçe beynin kendini değiştirmesi, yeniden şekillendirmesi ve uyum sağlama yeteneği. Zannediliyordu ki çocukluktan sonra beyin belli bir noktaya geliyor, ondan sonra duruyor. Hayır, bu devam ediyor. Bu önemli. Bu her yaştaki insan için önemli. Ee, birkaç güç, güçlü faktör var. Bunu artıran şey, yani beyin ne kadar kullanılırsa o kadar gelişir. Peki nasıl kullanacağız? Öğrenme ve tekrar. Buna bir dil öğrenme de eklenebilir. Yani dil öğrenmenin beyni nasıl zinde tuttuğuna dair araştırmalar var. Yeni şeyler öğrenmek, fiziksel egzersiz, meditasyon ve farkındalık, yeterli uyku, beslenme ve sosyal etkileşim. Bunu ne kadar kullanır ve ne kadar hayatınıza tatbik ederseniz beyin de o kadar gelişiyor. Duran bir organ değil beyin. O yönüyle de bu gelişmeyi çok önemsiyorum. Araştırırsanız zaten e, bu konudaki detayları da görebilir, bulabilirsiniz diyor ve ticaret savaşları ve biz konulu artık yeni paradigma, dünyada yeni şeyler oluyor ve buna uyumlanmaya çalışıyoruz ve anlamaya çalışıyoruz. E, bu çerçevedeki yayınlar belli ki devam ediyorum bir süredir. Bundan sonra da devam edecek gibi görülüyor. Ve böylelikle bugünkü manşeti noktalıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.